17 Mart günlerden çarşamba Bursa yarış tahminleriyle karşınızdayız. Bursa'da 8 koşudan oluşan bir program var. Kendime küçük bir kupon oluşturacağım. Sizlerin de kafasına yatarsa değerlendirebilirsiniz. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Bunları belirttikten sonra altılı ganyanıma geçeceğim. Yedili Plase'nin ilk ayağında 3 numaralı Filberta son yarışı İstanbul Sentetiğindeydi. Etkili koşamadı. Kaotik'in kazandığı yarışta. Ben yarın için etkili bir yarış bekliyorum. Plase'den düşmeyecektir. 3 numaralı Filberta. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir yarışta karşı karşıyayız. 4 yaş Araplar mesafe 1300'de yarışacaklar. Benim buradaki favorim 10 numaralı Erdoğdu olacak. Daha sonra 2 numaralı Olgun Alp. Şans verelim. 4 numaralı Arzu Gelin diğer şans vereceğimiz isim olsun. Ve 1 numaralı Barlık Efe diyeceğim. Ben bu 4 isimle geçiyorum. Siz tuttuğunuz isimler varsa mutlaka değerlendirin. Evet, Altılı Ganyan'ın ikinci ayına geçtiğimizde ise şartlı 3 bir yarış. Dişilere ait mesafe 1400. 4 yaşlı Araplar. Ben burada 1 numaralı Özge ile sizlere günün bankosu olarak yazacağım. Ağır kilosuna rağmen yarış kazanmasını bekliyorum ve kuponunu yalnız bırakacağım. Net bankomdur. Evet, Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde ise maiden bir yarış. 3 yaşlı İngilizler mesafe 1300. Ben 10 numaralı Kanatlı'nın Nurettin Şen'in meydana veda etmek istiyorsa bu isim kazanmasını bekliyorum açıkçası. Etkili bir yarış bekliyorum. Maiden artık veda edecektir. Bu isim önümüzdeki yaz dönemi için yanılmıyorsam açık koşularda kayıt yaptırmış. Ben artık meydana veda etmesini bekliyorum. Etkili bir yarış bekliyorum. Bankomdur. Özge El ve 10 numaralı Kanatlı çiftesini değerlendirebilirsiniz. Evet, günün 4. ayağına geldiğimizde ise mesafe 1900, şartlı 2, dişilere ait bir yarış. Benim buradaki favorim 12 numaralı Prenses Merida olacaktır. Daha sonra 11 numaralı Prenses Gamze, 7 numaralı Age of Arts'ı değerlendirelim ve 6 numaralı Modalı Güçlü Bey artık bir yarış kazanabilir. Dikkat diyorum. Ben bu isimlerle geçeceğim. Tuttuğunuz isimler varsa değerlendirin. Evet, günün 5. ayına geldiğimizde ise maiden bir yarış. 3 yaşlı İngilizler mesafe 1300. Zorlu bir yarış. Burada 11 numaralı Urfa Yıldızı bir serilik yapıp kazanabilir mi? Neden olmasın. 2 numaralı Baba Sadık diyeceğim sizlere. 5 numaralı King of Rap'i değerlendirebilirsiniz. Tuttuğunuz isimler varsa mutlaka şans verin. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise burada 3. bankomu vereceğim sizlere. Handikap 15 bir yarış. 11 numaralı Flash Knight, ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. 3 bankolu kupon yapıyorum. Siz diğer ayaklara mutlaka isimleri ilave edin. Bakalım neler yapacağız. Herkese bol şanslar.